Selam arkadaşlar. Ee, yeni bir Brawl Stars videosuna hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize çok e, özür arkadaşlar. Arkadaşlar bir üç haftadır video atmıyorum arkadaşlar. Bu, bu annemin telefondaki kanalda arkadaşlar. Ama arkadaşlar e, tabletindeki kanallar her gün atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlara üç haftadır atmıyordum. E, eksi özür dilerim arkadaşlar. Ar arkadaşlar bugün atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün dünyanın en iyi oyuncularını arkadaşlar, en iyi işte en iyi Brawl Stars oynayanları izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'a izliyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, Barley var, Crow var. Crow e, Barley'i yavaşlattı. Aa, ölecek mi? Öldü lan. Şey, sıcak oyunu muydu? Ee, adı neydi bunun ya? Ah, Sprout'a geldi. Ne oluyor? Oha! Oha! O ne lan?
Why you
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
My name is Jeff.
<laughs> Edgar şeye uçtu.
Oh, come on, man.
Ka kafaya.
Wow.
Huh.
Wow, you are so awesome.
Sprout iyi oynadı.
What the fuck?
Mal El Primo. El Primo mal.
Stupid. I'm not gonna let you get the chance.
El Primo mal. El Primo mal mal, yemin ederim El Primo.
Huh?
Oo. <laughs>
Thank you.
Şöyle Colt var. Şöyle attı. La. O gol mü? Lan malsın, niye atladın?
The fuck?
<laughs> Search var ya. El Primo şöyle V S'si.
Vámonos! Oh!
O El Primo Edgar attı. <laughs>
I'm shook.
Edgar ve
Lol. Nani?
bir, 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 bir yüklü. Bir versus on sekiz yüklü Edgar. yirmi yüklü Edgar versus sıfır yüklü Dynamike. Dynamike orada kalmış. Edgar uçtu, Dynamike oraya atladı.
Are you
<laughs> Oo, Surge'ü de yendi.
Wow, that was shit.
Evet, El Primo gol atıyordu. Oy. Ne oldu lan? Oha buna bak. Ne oldu lan öyle?
I don't think so.
Bak.
I smell a rat.
Crow var. Oy. Oy mükemmel. Lan oğlum dili de var lan. <laughs>
Loser.
Ee, lan kafası geliyor.
Watch your jet. Watch your jet, bro. Watch
Uy sıyrıldı. Uy sıyrıldı. Burada lan bu sen ölüyorsun <laughs> mal.
Stupid. You got me bulldozer.
Jesse. Oy.
So cool. Yeah.
Bu ne? Bu ne lan? Orada kaldı. O oha! Ne oldu lan?
Slice and dice.
Annem.
Oh shit.
Aa.
Try to keep up.
on iki yüklü Mortis'e geldi lan Max.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Evet. Fenomen oy. Oy mükemmel.
Nice. Get the f out of here!
Oh!
Oh no.
Ya öldü.
Wait for me!
Do it.
Colette de var.
Quiet. Ouch!
O ne lan?
Are you fucking kidding me?
Ne oldu lan?
Come at me, bro. You serious?
El Primo versus bu. Vur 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 vur. Vur lan vur lan. yirmi iki yüklü El Primo geldi lan.
Say hello to my little friend. I don't care.
Valla. Oy.
Sayonara.
Wow, hardcore.
No.
Türkiye'nin her şehri için yemek bir mutluluk.
Ya niye reklam geliyor?
Her şehirde olabilmek ayrı bir mutluluk.
Arkadaşlar eğer özür re reklam geldi de pardon.
Online yemek siparişi Getir Yemek'te ilk kez Türkiye'nin seksen bir ilinde. Üstelik binlerce restoranda yüzde elliye varan indirimle.
El Primo. Hold up. Wait a minute.
El Primo'yu öldüreceğim mi? Öldürdü lan adam.
Bir kerik şart mı geliyor? <laughs> Kar var. Kar hepinizi öldürüyor böyle, adam olun. Oy. Of. Oy. Vur bir tane, bir tane daha vur, mükemmelsin. Oy, onu da mı kestin? Evet, gol. Oy. Mükemmelsin Edgar. Mal atamadım mal. Aa, attı. Ne oldu? Yine Ryan. Ryan ne yapıyorsun sen? Yine Ryan. Oha lan. Yine Ryan. Bu ne lan? Yine mi Ryan? Yine Ryan. Bu ne lan? Şimdi bu bari o, o olmasın Ryan. Onu kestin. Kol. Onu da mı keseceksin? Onu da kestin. Onu da mı keseceksin? Onu, onu da mı? Oha, beş kişiyi kestin ha. Yine Ryan. Ryan mükemmel oynuyor ha. Kanka. Kanka mükemmel oynuyor. Vur vur. Lan bir tane. Lan ölsün lan o. Beş can lan. Abi beş can kalmış adamın. Vur ultini. Bir tane daha vur kanka. Hadi o kim, kim kazandı? Evet arkadaşlar. Ben, ben videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar böyle e, en iyi oyuncular videosunun daha mı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bye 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 arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim ikinci kanalım. Bunu e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.